Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, bugün Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy ile görüştükten sonra yaptığı açıklamayla şok etti. Amerikan Başkanı, Ukrayna'nın savaşı kazanması ve Rusların aldığı tüm toprakları geri alması gerektiğini söyledi. Donald Trump, Truth Social'da yazdığına göre belki de Rusya topraklarının da kastedilebileceğini söyledi. Donald Trump'ın sözlerine göre Ukrayna ve Rusya'nın askeri ekonomik durumunu tamamen inceledi ve şu sonuca vardı. Tam da şu anda Ukrayna'nın zafer için harika bir fırsat penceresi var. Rus ekonomisi çöküşte. Daha sonra Trump'a Macron'la görüşmesinde bunu gerçekten kastettiği soruldu. Ukrayna'nın Ruslar tarafından ele geçirilen tüm toprakları geri alması gerektiğini mi kastettiniz diye sordular. Trump da evet öyle hissediyorum. Ukrayna Ruslar tarafından ele geçirilen tüm toprakları geri alsın, sonrası Ukraynalılara kalmış diye cevap verdi. Ve en önemlisi Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'ya silah tedarik etmeye devam edeceğini, ittifakın da bu silahları Ukrayna'ya verme hakkına sahip olduğunu açıkladı. Aynı zamanda Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy görüşmeden moralli bir şekilde ayrıldı ve bunun şimdiye kadar Amerikan başkanıyla yaptığı en dolu görüşme olduğunu söyledi. Ve bu Donald Trump'ın Ukrayna'ya destekle ilgili verdiği cevapların hepsi değil ve açıkçası bunlar şaşırtıcı, hoş bir şekilde şaşırtıyor, iyi anlamda. Bu bölümde New York'taki görüşmeden sonra Donald Trump ve Zelenskiy'nin yaptığı en önemli açıklamaları birlikte inceleyeceğiz. Ve hemen bir spoiler vereyim. Amerikan başkanının söylemi adeta baştan aşağı değişti. Benim adım Alexey Pechii. Bugün takvimde hala 23 Eylül. Ve bu bölüme başlamadan önce bu YouTube kanalında her gün dünyanın dört bir yanındaki olaylarla ilgili birkaç haber analiz videosu yayınladığımızı hatırlatmak istiyorum. Tüm haberleri eksiksiz takip edebilmeniz için bu yüzden bu YouTube kanalına abone olmanızı ve yeni bölümler yayınlandığında bildirim alabilmek için zil simgesine tıklamanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca Pechii News adlı Telegram kanalıma da abone olun, bağlantısı bu videonun açıklamasında.
Orada haberler geldikçe anında paylaşıyorum ve bazen YouTube kanalından bile daha hızlı yayınlanıyorlar. Telegram kanalına abone olmanızı tavsiye ederim. Orada haberleri anında paylaşıyorum.
Yani Trump ve Zelenskiy'nin New York'taki görüşmesi yaklaşık bir saat sürdü ve açıkça verimli geçti. Trump'ın açıklamalarına ve Zelenskiy'nin ruh haline bakılırsa iki lider arasında kesinlikle iyi bir kişisel temas kuruldu. Zelenskiy, Trump'ın kendisine Putin'den daha çok güvendiğini övünüyor. Trump ise şöyle diyor, dinleyin. Putin ile olan kişisel ilişkilerimin bu savaşı hızlıca bitirmeye yardımcı olacağını ummuştum. Ama gördüm ki Putin ile olan ilişkilerim hiçbir şey ifade etmiyormuş.
Trump, Rus diktatöründen ilk kez bu kadar hayal kırıklığı duyduğunu belirtiyor. Trump artık Ukrayna'ya ve Zelenskiy'e eskisi gibi küçümseyici bir tavırla yaklaşmıyor. Ama bu bölüme başka bir şeyle başlamak istiyorum. Bu, Donald Trump'ın Truth Social adlı sosyal medyada Trump ile Zelenskiy'in görüşmesinden hemen sonra paylaştığı bir gönderi ve onu tamamen alıntılayacağım. Trump şöyle yazıyor. Donald Trump'ın alıntısı burada bitiyor. Bu yaklaşımı birçok kişiyi şaşırttı. Bugün herkesin şokta olduğunu görüyorum. Bu, Amerikan başkanının söyleminde ani bir değişiklik. Kısa süre önce Kırım'ı Rusya'nın bir parçası olarak tanımış ve Kiev'e Ruslarca işgal edilmeyen bölgeler dahil Donbas'ı Putin'e vermesi için baskı yapmaya hazırdı. Tüm bunlar Ukrayna toprakları karşılığında olacaktı. Ve şimdi Donald Trump ilk kez Ukrayna'nın zaferinden bahsetti. Ama bu da her şey değil. Toplantının başında Vladimir Zelenskiy ile Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve kendisinin Ukrayna'nın mücadelesine büyük saygı duyduğunu belirtti. Alıntı yapıyorum. Bu inanılmaz. Ardından Zelenskiy konuştu. Ukrayna Cumhurbaşkanı şöyle dedi. Alıntı yapıyorum. Bu buluşma ve savaşı durdurmak için gösterdiğiniz kişisel çabalarınız için teşekkür ederim. Pearl programına ve NATO ülkelerine teşekkürler. Bu arada sizin desteğiniz ve Amerika Birleşik Devletleri'den silah satın alma imkanımız sayesinde askerlerimiz 360 kilometre karelik alanı yeniden ele geçirdi ve 1800 Rus askerini kuşattı. Ama burada büyük ihtimalle esir aldılar. Sayın Başkan, bazı Avrupa ülkelerinin Rusya'dan petrol ve gaz alımını durdurmasını sağlama fikrinizi destekliyoruz. Slovakya Başbakanı Robert Fico ile bir görüşmem oldu. Bence onların alternatif yollara ihtiyacı var ve bu fikri destekleyecekler. Macarların hazır olduğundan emin değilim ama her şey gelecekte belli olacak. Trump ise buna karşılık olarak Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a Rus gazından vazgeçmesi için şahsen baskı yapmaya hazır olduğunu ve bunu yapacağına söz verdiğini söyledi. Burada ilginç olan şu ki, bence Zelenskiy'nin ve genel olarak Ukrayna'nın Avrupa'nın Rusya'nın doğal kaynaklarından vazgeçmesi gerektiği yönündeki tutumu Donald Trump'ta büyük bir yankı uyandırdı. Yani Trump, Rusya'ya ve onun ortaklarına yönelik yaptırımlar ve gümrük vergileri konusundaki hareketsizliğini Avrupa'nın Rus enerji kaynaklarını almaya devam etmesiyle açıklıyor. Dolayısıyla Avrupa bunu yapmıyorsa neden kendisinin yaptırım uygulaması gerektiğini soruyor. Ukrayna, Avrupa'nın Rus enerji kaynaklarından tam ölçekli savaş başlamadan önce vazgeçmesi gerektiğinde uzun zamandır ısrar ediyor. Ve bence bu tutum iki cumhurbaşkanını oldukça güçlü bir şekilde senkronize etti.
Ama sonra Trump sanki tamamen değişmişti. Birdenbire gerçek dünyada yaşayan ve gerçek şeyler söyleyen bir cumhurbaşkanı gibi görünmeye başladı. Ama Putin'in barış istediğini hiç duydunuz mu? Evet, Donald Trump'ın makul konuşmalarından sonra hemen harekete geçileceği söylenemez, bunu belirtmek gerekir. Ne yazık ki Amerikan başkanını tanıyoruz. Ancak Zelenskiy ile görüştükten sonra Truth Social'da yaptığı paylaşım Trump'ın pozisyonunu değiştirdiğini gösteriyor. Ve biliyor musunuz, bu artık sadece boş laflar değil. Neyse, göreceğiz. Şimdilik Donald Trump'ın sözlerini aktaracağım. Trump'a şu soru soruldu. NATO ülkelerinin hava sahalarına giren Rus uçaklarını düşürmeleri gerektiğini düşünüyor musunuz? Evet, evet, böyle düşünüyorum diye cevapladı Trump. Hala Putin'e güvenip güvenmediği sorulan Trump, bir ay sonra cevap vereceğim dedi. Ve sonra Trump'a soruyorlar. Ukrayna'ya güvenlik garantileri vermeye hazır mısınız? O da şöyle cevap veriyor. Bunun hakkında daha sonra konuşacağız. Umarım bunu biraz daha sonra tartışabilecek bir konumda oluruz. Çünkü şu anda bu soruya cevap vermek için çok erken. Sanırım burada ilk kez Donald Trump'la aynı fikirdeyim. Trump'ın Ukrayna'nın hala kazanabileceği ve işgal edilen topraklarını geri alabileceği açıklamasına dayanarak bunu söylüyorum. Şu anda güvenlik garantilerinden bahsetmenin gerçekten hiçbir anlamı yok. Bu sadece boş laf. Garantiler ancak diktatör Putin en azından biraz aklı başında olduğunu gösterip müzakere masasına oturduğunda tartışılabilir. Ukrayna için güvenlik garantileriyle ilgili tüm bu konuşmalar daha çok zarar veriyor çünkü bazı insanlarda savaşın neredeyse biteceği yönünde bir illüzyon yarattılar. Ama maalesef durum böyle değil. Sonra Donald Trump'ın yanıtını beğendim. Beyaz Saray'da 18 Ağustos'ta Volodymyr Zelenskiy ile yaptığınız son görüşmeden bu yana ne gibi gelişmeler oldu? En büyük ilerleme Rusya ekonomisinin korkunç bir durumda olması, şu anda çöküyor şeklinde cevap verdi. Evet, bir kez daha hatırlatayım, Trump Rusya'ya karşı yaptırım uygulamıyor ve Avrupa Rus enerji kaynaklarını satın aldığı sürece bunu yapmayı da açıkça düşünmüyor. Suçluları buldu ama sonuçlara varmakta acele etmeyin. Trump'ın Rusya'nın ekonomik olarak boğulabileceğini kabul etmesi bile başlı başına iyi bir şey. Şimdi ise ortaklarına baskı yapacak, onların Rusya'ya ve müttefiklerine kendisinin tehdit ettiği şeyleri yapmalarını isteyecek. Sonra Trump elbette zaferi kendine mal edecek ama bu zaten başka bir hikaye ve aslında Ukrayna için pek de önemli değil. Ukrayna için önemli olan sonuç, etki, bu sonuca hangi yöntemlerle ulaşıldığı değil.
Trump'ın alıntısına devam etmek istiyorum. Açıkçası Ukrayna bu büyük orduyu durdurmada çok iyi iş çıkarıyor. Bu gerçekten inanılmaz, biliyor musunuz? 3-4 gün içinde bitmesi gereken bir şeydi. İnsanlar bunun hızlı olacağını söylüyordu. Ukraynalı askerlerin hakkı verilmeli, hepsi işin içinde. Bunda Rusya için iyi bir yan yok. Bu iş 3-5 yıldır sürerken Rusya pek de saygın görünmüyor. Ve Trump'ın konuşmasındaki en açık sözlerinden biri, alıntı, görünüşe göre bu iş daha çok uzun süre bitmeyecek. Yani Trump, savaşın hızlıca bitirilemeyeceğini anladı. İlk kez bunu anladı ve kamuoyuna açıkladı. Bunun nedeni Rus diktatörü Putin'in istememesi. Sadece zorla yaptırma yolu var ve maalesef bu hızlı olamaz. Burada hiçbir sihirli değnek yok. Burada gerçekten tüm Batı'nın ve sadece Batı'nın değil, herkesin Rusya'daki bu barbarları ekonomik olarak yaptırımlarla, vergilerle nasıl isterseniz öyle boğmaya başlaması gerekiyor. Ama boğmak lazım çünkü bu pis barbarları gerçekten ekonomik olarak boğmak gerekiyor ki tamamen yoksulluk içinde yaşasınlar. Affedersiniz, yiyecek bir şeyleri kalmasın diye. O zaman belki bu Rus barbarları durur, yoksa durmaya hiç niyetleri yok. İşte bundan sonra Trump, Ukrayna'ya para konusunda tamamen farklı bir tonda ilk kez tekrar konuştu. Çok konuşmadan hemen bir alıntı yapacağım. Alıntı. Joe Biden onlara 350 milyar dolar verdi. Bu çok para ve çok silah demek. Biz bundan pek fazla bir şey elde etmedik. O, Ukrayna'nın savaşabilmesi için para verdi ve onlar çok cesur olduklarını kanıtladılar. Savaşıyorlar. Bu savaş 3,5 yıldır devam ediyor. İnsanlar her şeyin çok hızlı olacağını düşündüler. Çünkü Rusya büyük bir askeri güç. Ama Ukrayna, Ukrayna, onlar iyi savaşçılar, size söyleyeyim. Onlara hakkını vermek gerek, çok cesurlar, bağırsakları kalın, kelime anlamıyla böyle. Ve sonra Trump Emmanuel Macron ile buluştuğunda birdenbire Putin'le ilişkilerinin hiçbir anlamı olmadığını söyledi. Yani artık yola devam etme zamanı. Ama en şaşırtıcı olanı Trump'a Ukrayna'nın kazanıp Ruslar tarafından ele geçirilen tüm topraklarını geri alabileceği yönündeki açıklaması tekrar soruldu. Yani yanlış mı anladık? Gerçekten de Ukrayna'nın şimdi kaybettiği tüm toprakları geri alması gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Buna karşılık Trump şöyle cevap verdi. Alıntı yapıyorum. Ben böyle hissediyorum. Ukrayna bütün o toprakları geri alsın, ondan sonra bakarız. Bu yüzden gördüğünüz gibi Trump'ın söylemi gerçekten kökten değişti. Artık Ukrayna'nın kazanması gerektiğinden bahsetmeye başladı. Tekrar ediyorum, bunun hangi yöntemlerle başarılacağı çok da önemli değil.
Mesele şu ki, evet, Trump yaptırımları uygulamakta acele etmiyor, gümrük vergilerini getirmekte acele etmiyor ama bunun yerine Avrupa'ya baskı yapıyor, bunları Avrupa'nın yapmasını istiyor. Evet, Trump elbette zaferi kendine mal edecek. Boş ver, bırak etsin. Eğer bu gerçekten Ukrayna'nın bu savaşı kazanmasına ve bu istemeden yıkanmış ve vahşi Rusların nihai olarak aşağılanmasına yol açacaksa, sonuç böyle olacaksa, hangi yöntemlerle olursa olsun, bırak Trump Nobel Barış Ödülünü alsın ve buna sevinsin. Burada 3 nokta koyacağım. Arkadaşlar, görüşlerinizi, çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın, yorumlara yazın. Donald Trump'ın bu açıklamalarını siz nasıl karşıladınız? Birçok kişinin bu açıklamalara şüpheyle yaklaştığını anlıyorum. Yani Trump zaten çok fazla şey söyledi. Yorumlarınızı yazın, abone olup zil simgesine tıklayın ve beğenin. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Devamı.